Bursa Keles Gelemiç 244 ada bir parsel 3580 metrekare arazi bu şekilde. Resmi kadastro asfalt yola cephe. Böyle 3 kademe şeklinde arazi düzeltildi. Arazi bu şekilde. Böyle %10'luk hafif bir eğim var. Şu tam karşıda elektrik direği var. Şurası görüyorsunuz. Yani arası herhalde bir 50 metre. Zaten yol üst tarafta hemen şurada. Yola cephe. Arazi bu şekilde.